Hı. Oldu mu? Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ne oluyor? Ama server'a girdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz bu arada. Nasıl bir evet devam ediyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. O nasıl bir sormayın, ben de ben de öyle şeyler bana sormayın. Benim ben benim aklım çok yetmiyor. Aa, oğlum bu çok zor. Bunlar yok oluyor abici. Nasıl yok? Artık ya. Yer imkansız. Abi yuh ya. Arkadaşlar eğer böyle yerler çok zorsa size bir taktik vereceğim. Pro Tower'a gidiyorsunuz. Pro değilseniz. Yani niye bu? Pro değil. Buraya girmedim. Sonra arkadaşlar tekrar Noob'a değiş. Oğlum bu ne ya? Tekrar Noob'a giriyorsun. Ve ta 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 tam. Gördüğünüz gibi ee, evet server değiştirmiş olduk bunun sayesinde. Niye olduğunu sormayın. Parkur değişti. Ve ben bunda çok proyum. Evet arkadaşlar çok iyi değil mi? Evet arkadaşlar e, arkadaşıma video çekmek istiyorsanız like at, bu videoya iki like at. Orada robot düştü. Onu görmedik sayalım. Çünkü ben de birazdan onun gibi düşeceğim. Düşmedim. Düşeceğim artık. Pes. Hoppa hoppa abi bu ne ya? Ben bunu bir saatte kalır yaparım ha. Oha abici. Ben senin kadar bilgisayarda oynamıyorum. Bilgisayar bozuldu valla. Şöyle yapasım gelmedi. Robota döndü bu sefer şov yapıyorum.
Ee, ne beklemiştiniz? Foto mu çekilelim? Oğlum adam hile. <clears throat> Oğlum hile lan. Allah Allah, hile ama ölmüş. Adam uçuyor. Aa, bu Robux'suz herhalde. Dur şu arkasında gamer çok iyiymiş arkadaşlar. Alalım hemen, çalalım. Buraya gidiyoruz. Bir saat arıyoruz herhalde. Ama arkadaşlar çok İsmi neymiş? Marela. Master Killer ha. Master Killer ne? Hemen şöyle sekiz bit alalım. sıfır liraymış. Alın alın. Bir dahakine bunu giyelim. Benim hiç benim yüz Robux'um var. Şaka şaka. Tabii ki de benim Robux'um yok. Ben Robux'suzum arkadaşlar. Bu videoya her like bir bir üzülme. Oğlum bu ne ya? Abla oğlum bu çıplak lan. Hoppa. Tower of Hell'de arkadaşlar herkes bilir. Bir insan çıldırır bir saat. Çünkü yani oyunun yapımcılarına bile bir kere kendi başıma video YouTube'a başlamadan e, oyna arkadaşlarımla oynarken YouTube'a başlamadan sövmüştüm abi. Çünkü sövücü bir oyun. Arkadaşlar oyunun yapımcısını gördüğümde üstüne balıklama atlıyorum. Niye iki kat yaptın kanka ya? Burada bir de biraz daha güncellemeler gelecek. Yüzde yüz bunlar gelecek. Onlar gelecek. <laughs> Sanki doğum gününe geliyorlar ya. Abicim. Kardeşim. Kardeşim helikopter. Kim öldü ya? Arkadaşlar ben burada bekliyorum. Süre bitti zaten, ben de öleceğim. Ben size hemen süre bittiğinde bittiğinde ben size karşı. Arkadaşlar. Karnım ağrıyor. Karnım ağrıyor.
What the hell? Heh. Çok iyi ha. Oğlum bunu kim yaptı ya? Bunu kim yapmaya beyni yetti bunu? Yani kim yap yapmaya beyni yetti ya? Oğlum bu ne, adam bir de bir saniyede çok iyi çok iyi zıplayarak geçiyor. Bunlar hile ya. Ay beni hilelerle baş başa bırakmayın. Ne yapayım oğlum ben? Ne yapacağım? <laughs> Ay, abi bunu ama hiç düşünmediniz mi? Adama bir de şöyle buradan şuraya şöyle, şöyle zıplayıp geçmemizi geçmemize yapmış ama adamın oraya çıktığını görünce ben de çıkmak istedim. Zıpladım, çıkılıyor mu? Kolay mı? <coughs> Allah best. Ben bakın şu kırmızıdayım. Çok şapşal görünüyor. Oğlum ilk, ikinci yerdeymişim ya. <coughs> Ben parkurun uzunluğuna göre oyunu bitirdim sanırım. Ya abi yuh. Ben bu videoyu bitirmek istiyorum artık. Vallahi bitirmek istiyorum. Abi ya. Oğlum niye böyle parkurlar veriyorlar ki insanlar çıldırmaları için? Adam bitirmiş. Hile lan bunlar. Bu kendi prolukları olamaz ha. Baksana adamlar tık tık geçiyor ya. Aa! Yeter ya. Ya bu ne ya? Abi yaptığınız parkurda da. Hoppa. Abla merdivene mi tırmanıyorsun? Niye ona tutundun öyle? Yeter lan. Adamlara hile öğretti. Hoppa. Hoppa. Hop. Of. Kaşınıyor mu? Bu yaz oldu, sivriler doldu her yere. Bu ne ya? Dedim sivri ısırıyor. Her gittiğim tatildeki yerde sivri var, hep hep de beni ısırıyor. Ya abicim orada nasıl öldün? Kesin bunu dedim ya, ben de orada e, aşağı düştükten sonra oraya geleceğim, öleceğim ha. Ya sizin ben yaptığınız iş.
Neyse iyi yapmışlar ha. Bir saatte olmaz herhalde. Ama şunlar yok olmasın. Bunun mantığına. Abi adama buna bir de aylığını falan. Oha abi. Hile. Basbaya hile buldum ha. Ana geçtim. Sonunda. Sonunda geçmeyi başardım. Ya abi ya. Ben bunlarla çok kötüyüm ya. Denesek mi? Minecraft çek. Minecraft ama ölme. Vallahi çıldırıyordum. Çıldırıyordum ya. Oğlum. Kim bastı onu ya? Bak şurada adam düştü. Acı günler. Acı günler elli sekiz sen ta nereden düştün abi? Yazık ettiniz adama. Kulaklık da yanımda. Adamın kafasına ölü düştü. Ee, gel foto çekelim. Onlar harbi foto çekebiliyormuş. Lan ne bak? Kanka bunu mu bekliyordun Allah aşkına? Adam yıllardır bu anı bekliyor. Oğlum baskın ol. Oğlum bu ne lan? Baskın. Baskın. Oğlum. İnsanlar hiç insan öldüğünden hiçbir şey görünmüyor. Ölmeyin abi. Abi ölme ölme. Ya ölme diyorum. Ölmeyin. Of. Ya oha. Ay şansıma. Ama ben şöyle buradayım ya. Şuradan şöyle duvar varsa, burada duvar varsa, burada da iki zıplayacak yer varsa ben şöyle geçmede proyum. Evet, zıpladığımız gibi öldük. Ana bu Lego gibi lan, şurada baksanıza bu. E biz Roblox değil ki bu Lego. Lego Lox. <laughs> Abicim bak gene geldik, öldürmeyin beni. Hadi bakayım. Ah, geçtim. Bunu da yaptım. Bunu yapamadım. İnşallah düşerim de bu acı biter vallahi. <laughs> Bitmedi. Abi bu ne ya?
Hay yapacağınız oyununda. Abi ne yaptınız? Bu ne ya? Minecraft'taki beş blok atlaması burada bin blok. Allah'ım bu ne ya? Abla niye düştün? E bir saat yolumuz var. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar demeyeceğim ama abi üçüncü yerdeyim. Şu mavi yerdeyim, görüyorsanız şeye bak, şuraya bakıyorsunuz. Orada gözüküyorum. Ben de maviyim, gözükmüyorumdur. Oğlum bunlar aynı. O neydi lan? Oradan bana bir tokat attı. Evet öldüm. Bu arada bir an birinci yeri geçmeyi öğrendim ama orada zıplıyordum ölüyordum. Zıplıyordum ölüyordum. Bu arada hiç kimse çok öne gidememiş ha. Öyle zor bir parkur yapmışlar. Adam dördüncü yerde kalmış. Nereden biliyor? Adamın ismi niye kalp? Bir de çok değişik bir kalp ha. Bu ne lan? O nasıl kalp? Ne yapmaya çalışıyorlar? Şunu yapacaksınız alt tarafı. Ben de gösteremedim. Çok değişik yaptım onu. Hı. Ölüm parkuru yapmışlar. <laughs> Abi bu gene buraya geldik. Az önce son en sonunda tokat adam hile lan. Az önce baktım şu pembe yerdeydi. Şimdi baktım adam bitirmiş. Öbürleri belli ki çok kolaymış. Da adam bir saniyede bitir. Ya abi şunu bak. Basmayın şunu ya. İnsanları beklesenize biraz da. Yani biz de bitirelim bundan. Flash gibi bitiriyor Robux'u ya. Bu oyundan Robux kazanılıyormuş. Adamlar bu oyunda pro olmuş. Oğlum bu ne? Bu bana az önce tokat attı herhalde. Kardeş ne yapıyorsun? Ah! Tokat atmayın. Oğlum bu ne ya? Ee bitirmiş bitirmiş sayılırım. Ama kesinlikle buralarda düşerim. Ben buralarda çok kötüyüm ya.
Ben bu videoyu kapatmak istiyorum. Yoksa arkadaşlar video video dinlemem. Ben bir kere bu oyunu bitirdim mi onu da bitirmemişim. Sakın şuraya bakmayın. Neyse ben videoyu artık bitiriyorum. Bu ablamın ya şaka şaka. Ya abi önünde niye bir... Evet arkadaşlar, benden bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.